Evet arkadaşlar, şu an Karaağaç tren istasyonuna gidiyoruz.
Ama sen
Tamam. Öyle işte arkadaşlar, gidiyoruz. Bakalım neler göreceğiz. Bir de aynı zamanda burası Trakya Üniversitesi'nin Görsel Sanatlar bölümüymüş. Burayı 2. Abdülhamit döneminde yapılmış.
şimdi biletler alacağım.
Şimdi biletler alınıyor. Evet arkadaşlar, bugün pazartesi olduğu için müzenin içerisine giremeyeceğiz. Görsel Sanatlar Müzesi'ne. Sadece Karaağaç tren istasyonunda fotoğraf çekineceğiz. Arkadaşlar şu an Karaağaç.
Edirne'ye geldim.
Evet, çok güzel çıkıyor. Şurası arkadaşlar.
Beni bir kere çeksene.
Şurası.
Ben story atayım böyle.
Bunlar böyle çekiyor. Neyse arkadaşlar, Edirne'ye geldik işte.
Evet, çok iyi.
Karaağaç tren istasyonunun oradayız.
Moda giriyor hemen.
Şöyle.
Çıksana bir çekelim.
Şu an Trakya Üniversitesi'nin önündeyiz.
Tamam.
Fakülte olarak kullanılıyor burası.
Geç anneciğinle fotoğraf çekelim hemen.
Annemle fotoğraf çekineceğim şimdi.
Bu kule neresi Selen?
Ne? Hangi kule?
Şu karşı.
Vallahi bilmiyorum. Ha, orası Lozan Anıtı arkadaşlar.
Aa, süper.
Şurası dedik. Burası eskiden işte burayı 1.
Tırnağım nasıl kırılmış?
Abdülhamit yaptırmış. Şu an Trakya Üniversitesi'nin Görsel Sanatlar Bölümü olarak kullanılıyor.
Bu ne? Sen galiba rehbersin.
Evet, okudum o kadar. Bir zahmet bilgilerimi satayım.
Ay.
Arkadaşlar işte şurası. Şurası tren istasyonu.
Ay.
Arkadaşlar geç kalacağız.
Ya resim çekilmekten bakamıyoruz etrafa ya.
Evet ya.
<laughs>
Fakülte gerçekten güzelmiş. Burada okumak isterdim. Ama yok ya, Trakya'da okunur mu ya? Şaka şaka, şimdi kötülemeyin bizi, yuğlarlar.
Bu mu? Bu mu?
Bu. Da şimdi daha güzel yerler göreceğiz, dur.
Edirne'ye geldiğimizi belli edecek bir story atmak istiyorum.
Tamam dur, Selimiye'yi çekeceğiz.
Yok ben.
Arkadaşlar burası şu an yapılım aşamasında.
Aa. Çıkarım, niye çıkamıyorum?
Böyle bir yer arkadaşlar. Ben anlamadım ki şimdi yani şöyle bir. Evet arkadaşlar, bazen böyle anlar da yaşanabilir.
Akif Aga.
Evet, tarih kokuyor.
Oha! Çok iyi.
Aa!
Annemi...
Oha, çok güzel. Bu tarihi eser hakkında bilgi verebilir misiniz Selen Hanım?
Şuradan bence bu tren daha önce yanmış.
Bana bakın, çok güzel çıkıyorsunuz.
Arkadaşlar daha demin şuradaki trene çıktık.
Ben bu şahısı çok çok tehlikeliyiz.
Zordu. Az daha düşüyorduk. Tren bence daha önce yanmış. Burada okudum ama. Ha, yemekli vagonmuş bu. Büyük bir vagonmuş da şu an işte insanlar boyamış falan, tahrip olmuş. Şimdi Lozan Anıtı'na doğru yol alıyoruz. Bir defa vlog çekiyorum ve biraz utanıyorum. Çünkü herkes bakıyor.
Çünkü herkes bize bakıyor.
Rezil bir an. Lozan Anıtı'na yürüyoruz.
Rezil bir an. <laughs> Desene burada Lozan Anlaşması mı olmuş?
Ya orada.
Daha gidip okumadım yani. Lozan Anıtı olduğunu biliyorum sadece. Burada hiçbir şey yokmuş. Meryem Ana varmış. Bu da teyzem arkadaşlar. <laughs> Böyle arkadaşlar, bitti.
Çok
Bence burası bitti. Bir sonraki yere geçiyorum. Bye.
İşçilerine kötülük yapıyor. Su bastı bloğu.
Bloğumuzu su bastı.
Evet, tarihi Trakya Üniversitesi'nin önünde vlogumuzu burada kapatıyoruz. Karaağaç bitti. Şimdi sinagoga geçiyoruz.
Abdest alan Arif'i falan koyuyoruz.
Arkadaşlar
Buradan bir Arif'e
Ayfer Hanım da abdest alıyor.
Ay, biz suyundan şifalanalım dedik.
Tabii. Karaağaç'ı da çektik.
dondurmacıya geldik.
Unuttum.
Dondurma yedik de ben vlog çekmeyi unutmuşum. Bilal iki top dondurmaya 4 çeşit sığdırdı.
Bir oraya.
Şuradaydık arkadaşlar. İsmini reklamı da yapayım da, Karaağaç dondurması. Babam da ödedi.
ciğer sizden at.
Bak aşağı.
O bu vloguma selam ver. YouTube ailesine selam ver.
Ne diyoruz?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz.
Merhabalar, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Evet, kapatıyoruz.
Tamam.
Bir de burada daha demin gittiğimiz yerler şurası da. İyi bir sinagogda görüşürüz.
Çözemedim.
Boom. Evet arkadaşlar, Karaağaç'tan dönüşte Meriç Köprüsü'ne giderken yolda faytonları görebilirsiniz. Arkadaşlar bu girişte böyle Osmanlı bir lüyesi var. Burada Edirne Köprüsü'ne hakkında şiir yazmışlar.
Buradan yazar mı?
Arkadaşlar buraya park etmeye çalışıyoruz şimdi. Burada neden durduğumuzu soruyor arkadaşlar.
Çeşme.
Burada evet Osmanlı Çeşmesi var.
Ya her şey çek.
Bir de karşıda Osmanlı Anıtı ve Cem Selimiye.
Aa.
Biz şu an Meriç Köprüsü üzerindeki anıta gidiyoruz.
Atla
Çeşme akıyor, elini yıka istersen.
yıkaya yıkaya elim nasıl bağladı.
<laughs> Evet, tarihi Osmanlı Çeşmesi'nde elini yıkamaca.
Soğuk bu arada.
Herkes YouTube ağzıyla konuşmaya başladı. Sularımızı boşa akıtmayalım, kamu spotu. Arkadaşlar burada da atlar var ama çok kötü kokuyor.
At böyle mi olur gerçekten? Aa, bu ne?
Bu şiir yazıyor üstünde Edirne ile alakalı. Oraya gidelim, orası daha güzelmiş. Evet arkadaşlar, işte karşımızda Meriç Köprüsü.
Şuradan inebiliyor.
Buradan iniliyormuş. Hadi inelim. Evet arkadaşlar, böyle bir yer. Çok güzel. Harikulade gözüküyor. Burada da Selimiye gözüküyor.
Otobüsleri
Aa, otobüs de çok güzel gözüküyor. Şu an harikulade bir an.
şeyden fotoğraf çekinsene.
Abi de çok güzel balık tuttu.
Bunu wallpaper yaparız.
Wallpaper falan Türkçemizi güzel kullanalım.
Biraz yan bak. Bu tarafa doğru bak.
Arkadaşlar Meriç Köprüsü'nü bitirdikten sonra sinagoga geldik. Şarjı bitti, o ara onları çekemedim. Burası sinagog.
Kapalı mı?
Arkadaşlar ve kapalı.
İçeri girilmiyor mu?
Nereden birisi? Birileri inandığı için. Arkadaşlar sinagog açık değildi. Buranın otobüsü herhalde böyle. Baksanıza ne değişik. Neyse. Aa, böyle güzel duruyormuş.
Oha çek.
İşte öyle yani. Yürüyoruz. Şimdi de Selimiye Camisi'ne gideceğiz. Ne varsa camide var. Camiler 7/24 açık. Ay yok, elini koy. Selimiye. Evet arkadaşlar, biz eski camide namaz kıldılar.
Acıktık ya öyle ne.
Ondan sonra şimdi Selimiye burasıymış arkadaşlar.
Selimiye diye eski camide kılmışız ama
<laughs>
şu gördüğümüz muhteşem yapı.
Uuu, fena iyi yalnız arkadaşlar. Şimdi Mimar Sinan'ın yaptığı cami. Çıraklık Şehzade Camii, Kalfalık Selimiye, Ustalık Süleymaniye.
Ustalık da.
Selimiye'nin bahçesindeyiz.
Ya hala vlog çekiyor ya.
Niye bu kadar yormadınız ki? İçeride böyle tadilat olduğu için sadece caminin bir kısmında namaz kılınmasına izin veriliyor. Tavanını falan görüşemiyoruz yani. Evet. Sadece mihrap kısmını görebiliyoruz şu an. Hadi çıkalım ya.
Onlar mermer ya.
Sütünü incelemek istiyorsanız bence sütünü inceleyin. Oğlum bak nasılmış. Bakıyoruz.
Diyorum hani
Arkadaşlar salatamız geldi.
Dön dökerken çek dökerken hoppala.
top olarak atıyorum ağzıma, geri bir tadına bakalım.
İğrenç sirke döktü.
Aldım attım ağzıma. Şöyle birazcık.
Bu temiz mesela bundan ye.
Oo, domates yakaladı.
Kim çekecek? Bu da salatalık.
Doğukan çalar yok.
Benim de çatalım yok.
Yağ mı o sirke mi?
Bunu yemediniz, bu artık Doğukan'ın.
Sen de benimkini çaldın.
Ben yemedim.
Siz 4 tane getirin.
Ben 8 tane söyledim.
Çatal yok abisi ya 3 tane.
Teyze bunu ayrı mı istedin?
Oo, manda yoğurdu. Oo, evet ayrı istedi.
Bu ne? Yiyin işte.
Oo, işte bunu yiyelim.
Bunu yiyin işte.
Salataları da mı ayrı? Hayvan! <laughs> Nasıl tadı?
Harikulade.
2.
Çok iyi.
Ya.
Bir
Üşüdüm ben hasta olacağım.
Benim önüme de koyun.
Bir tane daha gelecek hadi. Koy oraya. Tamam abi.
tane. Geliyor. Evet. Hayır be, bir tane daha yok.
Bir yerde ciğerimizi yedik ve şimdi şuradan yedik işte Allah'ım. O kadar kalabalıktı ki sıradan artık acıkmıştık. Baya güzeldi bu arada ciğer. İrem Hanım burada fotoğrafını çekiyor. İşte bakın Instagram atsam postlar böyle çekiliyor aslında. Bakın böyle baloncu abiler var. Arkadaşlar nereye gideceğimizi hiç bilmiyorum. Ben vlog çekmeye bayağı alıştım. Normalde utanırım böyle insanlar arasında konuşmaya.
Ya evet. Onu fark
Baktım böyle daha rahat. Gelsin TikTok'a.
Aa, burası da varmış.
Ciğer yazıyor. Sabah anneannem mi demiş, alkış gelir mi?
Çantamda para tut.
Evet, yemek hakkında ne düşünüyorsunuz? YouTube kanalıma söyleyin.
Süperdi.
Afiyet.
Anneannemin kesesine bereket.
Keseye bereket.
KSB.
Berekko. Ay.
Arkadaşlar burada yedik.
Ben domates gelebilirim.
Selin'in ismini vererek %10 indirim.
Hayır, öyle bir şey yok. Hadi reklam yap.
El sallayın hadi. Uzak tutsana.
Bu son mu?
Reklam.
Bu son videonun sonu mu bu?
Bizimkiler.
Hayır, video sonu değil, daha camilere gidiyoruz.
Evet.
Bayramın mübarek olsun çocuklar.
Bilal, bardakta waffle yiyecek miyiz?
Arkadaşlar biz 4 saattir yoldayız. Şimdi bayramlaşmaya geldik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Kapı kapanmadı.
Bayram ziyareti yaptık.
Çeksene.